Herkese merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü video şırıngadan silah yapmak. Evet, eğlenceli, tehlikeli. Hadi başlayalım. Lazım olan bir mum, bir şırınga, olmadı, bir tane de iğne. Şimdi yapmamız gereken iğneyi mumun arkasından bir yere geçirmek. Evet. Şu şekilde bir yere sokuyorsunuz. İğneyi köküne kadar sokun. Köküne kadar soktuğunuzda emin olmak için e, eğik şekilde sokun mum, iğneyi muma, sonra çıkartın. Ve silah hazır. Silahın kullanımı: şırıngayı içinde hava olacak şekilde bırakın. Önce kurşunumuzu temizleyelim. Ucuna tamamen geçirmemek kaydıyla biraz sıkıştırarak koyun ve silahınız hazır. Hemen deneyelim. Gitmedi. Lanet olsun. Deneme iki. Gitti. Gerçekten sağlam. Tekrar söylediğim gibi kurşunu doldurmak için tüpün, tüpün içi hava dolu olsun ve içine tamamen koymamak kaydıyla, şartıyla biraz sıkıştırın. Daha sonra ateş etmek istediğiniz yere piu. Eğlenceli, güzel. Evde deneyebilirsiniz. Gayet güzel bir şey. Haydi iyi akşamlar.